Ben şimdi biliyorsunuz ki böyle dizilerle, filmlerle yaşayan biriyim hayatın içinde de. Orta sona falan gidiyorum. Elveda Rumeli'nin yeni çıktığı zamanlar. Bir hastasıyım, bir hastasıyım. Ya balkonda tahtayla çamaşırlarımı falan yıkıyorum. Evde tahta kaşıkla çorba içiyorum. Gaz lambasıyla evin içinde geziniyorum. Okulda da hep koridorda şey diye bağırırım. Bize Namık geldi diye. Ben fen bilgisi sınavında sınav kağıdımı adımı soyadımı Sütçü Ramiz <laughs> olarak yazmış. Öğretmen sınav sonuçlarını okuyor. Diyor ki Sütçü Ramiz. Bütün sınıf döndü direktman beni işaret ettiler. Ne manyak oğlanıydım ben ya. Ama çok seviyordum bu diziyi, hastasıydım. Mesela köye gittiğim zaman da şey yapıyordum. Elveda Rumeli müziklerini kulağıma takıyordum. Dağ bayır geziyordum. Kız ben ne kartana neşeli bir oğlanım. Hatta şu an hatırladım. Benim bir tane Elveda Rumeli defterim vardı. Dur bakayım, sandığın içinde olması lazım. Oo, memleket. Hey, bu sandığın içinde neler var neler, neler var neler. Nuh Nebi'den kalma. Dur şimdi o defteri bulacağım size bak. Tek tek nasıl yapıştırmışım bunları. Hep yazıcının mürekkebini evde bunlara harcamıştım. <laughs> Ödev yapalım diye eve yazıcı almışlardı. Ben sürekli Elveda Rumeli resimlerini çıkartıyordum. Ne gidim oraya kız kardeş. Bak İskender. Ne yaparsın bari? Hatta bak. Bu arada bunu ben kendim yapmıştım. İnternetten resimlerini çıkartmıştım. İçine de CD koydum. Müziklerini çıkartmıştım Elveda Rumeli'nin. Bak. Allah'ım gene ne kadar becerikli bir oğlanım. Hele bu da armam. Neyse şimdilik bu kadar yeter. Bu sandık çok dolu. Ben müsait bir zamanda dökerim bunu size. İlkokul 5'i yok bu şey mezuniyet törenimizin davetiyesiydi. Ortaokul bitişimiz. Bu da benim ilkokul 5. sınıf mezuniyetimin şeyiydi. Davetiye belgesi. Bu da benim yakamdaydı. Bunun hatta videosu da var. Ben müsait bir zamanda size izleteceğim. Şu CD'lerden birinde olmalı. Şu bacımın sesi ne biliyor musunuz? Bizim halk kültür ödevimizdi. <laughs> Kayıp programı yapmıştık. O zaman tabii kayıp programları meşhurdu gene. Kayıp programı çekmiştik. Şunlarda da kesin resimler bir şeyler var. Dalları açtım, dallarla dalaştım. Ve bunlar benim yazmış olduğum günlükler. Bak 22 Eylül 2009'da yazdığım günlük. Hatta 2000, bunun içinde niye bu varmış? 15 Şubat 2008. Görüyor musunuz? Nelerse bunlar da neler yazı neler. Ey gidi kızım. Derdimi buralar. Bunlar da yaprak yazdığım günlükler, takvim yapraklarıyla. Burada şey yazmışım. Yavaş yavaş okul yaklaşıyor ama ben çok heyecanlıyım. Çünkü sınıfımız gırgır şamata. Ben okula gitmek istiyorum yazmışım. Bir de şey demişim. Dur, tatilin son günlerinde dur. Annemin kaprislerine dayanamadım. Belki de okula gitmeyi bu yüzden çok istiyorum. Allah bilir annem 15 tatilde nasıl burnumdan getirdi benim.
Artık bu saatten sonra çıkaracağım hiçbir evrağa şaşırmazsınız diye düşünüyorum. Değil mi arkadaşlar? Yani elinin yüzünün fotokopisini çekip saklayan birinden de artık her şeyi beklersiniz. Ya daha o sandıkla neler var neler. O maon sandık yok mu Recep'im? O maon sandık yok mu o maon sandık? Ay neler yazmışım neler. Ha. Neler yazmışım neler. Apartmanın içinden bir kedi sesi geliyor mu? Ana! Pakize'ye mi baktın sen? Bir alt katta. Canım bir alt katta onlar. Halası falan mı acaba? Değil. Geç. Bana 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 bana. Koş. Hadi bak. Bak hızlı geldim tıkandım. Pakize nesi oluyorsun sen? Sen daha güzelmişsin kız, keşke sen geleydin. Aşağıda aşağıda. Hele bunun tatlılığına. Bizim Pakize kendini hiç sevdirmiyor bak. Ne oluyorsun ki sen onun?
Nuse mat mirë s'keni pa, s'keni pa, jo s'keni pa.
Evden çıkışa şuna ne dersin?
Ağzı yok mu? Kendi beğensin.
Annem yine patlıcan moru koltuklarla gül kurusu kaza konuşuyor da. Bitmeyen bir davamız Allah'ım. Bak o çocuğun olmuş, oğlun evleniyor, gelinin var, hala boğazlı kazakla patlıcan moru koltuk konuşuyor.
Evden çıkışa.
Bu kadınlar hiçbir şeyi unutmuyorlar.
Sade bir şey istersen.
O alan kişi ölene kadar unutmayacak.
Evet. Evet. O da son nefeste eminim patlıcan moru diye gidecek. Evet arkadaşlar, bu denediğimiz 62. gelinlik, 18. kına kaftanı. Artık gerisini sayamadım, matematiğim yetmiyor. Şöyle hızlıcık şuraya yamıştım. Allah sen bilirsin. Ay öldüm öldüm. Evet bu da güzel oldu. Hepsi tül, hepsi taş, hepsi gelinlik. Bizim bir Muazzez abla vardı komşumuz. Onun bir kızı vardı. Aynı böyle bir gelinlik giydiydi. Evin her yerinde kuş arıyorum. Kuşun kafesi açık kalmış. Sen ta o odadan gel konsolun altına. Bir saattir geldim kuş arıyorum. Neyse ki kuşu yerine yerleştirdim. Kız ben onun kafesini açık bıraktım ki ben evde yokken uçsun geçsin geri kafese girsin diye. O salakana çıkmış bir daha geri girmemiş. Bir daha da açamam bir daha. Sonra dedim ki Allah göstermesin dedim. İster misin camdan mı? Neyse ki camlar hepsi kapalıydı. Annem gelin evde olsaydı çoktan Pakize onu sakız gibi çiğnemişti. Oh.
Arkadaşlar toplanın. Toplanın, toplanın, toplanın. Benim mutfak perdemi en yakın arkadaşım taktı. Boyu posu devrilmesin. Kendisi perdeci. Ha, inşallah perdelere dolanır. Mutfak perdemin duvara takılan aparatını yanlış getirmiş. Belki bakarsın 3 aydır onun hala aparatını getirmedi. Daha öncesinde 2 kere yanlış ölçü aldığı için tülümü geciktirdi. Yine ben onu söylemiyorum. Şimdi de mesajlarıma dönüş yapmıyor. Ayrıca Konya'daki yengem için camlara yaptırdığım o şeyden sürgülü perde var ya, ondan yaptıracağım. Ölçü vereceğim. Hala dönüş yapmıyor. Kendisine buradan huzurunuzda sesleniyorum. Eğer ki mesajlarıma biraz daha dönüş yapmazsan, senin o perdeci dükkanının önüne gelip eğer eylem başlatmazsan ben de Kadir değilim. Seni kornişe düğme ederim, benim canımı sıkma, o perdemin de düğmeleri getir. Aa, bu ne ya? İşte arkadaş, dost kazığı dediğiniz böyle bir şey. Biz de şimdi Gamzeciğimle yemek işini konuşuyorduk.
Bak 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 bak.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
Yani bayanlar bana hak verin lütfen.
Bana diyor ki ben iştahlı, dur ben anlatayım mı sen?
Yani bir saniye, bir dakika ben anlatayım lütfen.
Sen anlat, tamam sen anlat.
Yani evde ne yaparsanız yapın yemek kokusu eve siner mi sinmez mi? Dışarıdan gelen her şekilde o yemek kokusunu alır. Değil mi bayanlar? Lütfen bana destek.
Bak, evi silersen, bu da mutfak kapısını kapatıp camı açarsan, yemekten sonra da parfüm sıkarsan
Tamam yaptım diyelim. Yine sen dışarıdan geldiğin için o kokuyu alırsın.
o kadarını almam da.
Alırsın.
Bak zaten apartmandakiler yemek yapıyor, kokusu hep yukarı çıkıyor, ben cinleniyorum.
Yani evde yemek kokusu olmadan ev ev olmuyor. Üzgünüm, lütfen bayanlar bana destek çıkın lütfen.
Şu an evim ev mesela.
Dedemize sahip çıkalım <laughs> lütfen.
Ha? Yeni geline sahip çıkın. Bak evim ev mesela. Şu an yemek pişmiyor.
Yemek mi yapıyor? Hiç yemek yaptın mı evde sen?
Yazın yapıyorum.
Makarnadan başka, mantıdan başka yemek mi yapıyorsun?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Hazırlardan.
Sana alacağım şöyle okkalı bir küçük tüp. En afilisinden. Cayır cayır soğan sarımsak kavur.
Tamam. Sana bir şey diyeyim mi? Terasa ocak yaptır.
Bana hiçbir şey deme.
Orada yapayım yemekleri.
Yerim olsa bugün yaparım ben.
Saçmalama ya, yukarıdan aşağı.
Barbekü yaptırayım. Barbekü açık havada aşkım. Mis gibi gökyüzüne baka baka. Burası baba evine benzemez, el kapısı.
Ulan tüküreyim bu baba evine.
<laughs> Ay, bu da başımın belası.
Ya nasıl insan?
Neymiş anasını sattığım bu?
<laughs> Annem diyor ki ızdırap.
Allah ya. Hangi kadın kabul eder? Yukarıdan aşağı yemek indir çıkar indir çıkar lütfen. Lütfen destek olun bana. Destek edin. Evet, hayır yapalım lütfen.
Evet, bir şey diyeceğim. Çık bir de yardım çağrısı yap pankartla.
<laughs> Senin yüzünden.
Annem de zaten baş düşmanım.
Sesimi anca böyle duyurabiliyorum arkadaşlar lütfen.
Ben de bir kadın olduğum için.
Gamze yaz, boşluk bırak, o boşlukta da kendini aşar. Anne.
Ben de kadın olduğum için.
Hayır lütfen, evet hayır diyelim lütfen.
Sen de babanın evinde rahattın.
Yani bir evi ev yapan yemek kokusudur.
Sen babaannenin evinde rahat mıydın?
Üzgünüm, ev olacak senin evin.
Mis gibi çamaşır. Arkadaşlar ben zaten evde yemek pişmesin demiyorum. Ama yemek pişerken daha dikkatli pişirin. Ben de yazın yemek pişiriyorum. Kaç kere kahvaltıyı akşam yemeğine misafir aldım. Köfte kızarttım, yemek yaptım.
Nerede kızarttın?
Mutfakta kızarttım.
Köfte.
Evet.
Ben hiç sanmıyorum. <laughs> Annem bile.
Neyse, kaosu burada bırakıyorum arkadaşlar. Bunu yaşamadan göremeyeceğiz ama hala ve hala söylüyorum, evde soğan kokusundan nefret ediyorum.
Herkes Gamze Hanım haklı demiş.
Desinler.
Desinler ne demek? O zaman ev kokacak yani.
Desinler, tamam ya.
He he.
Elin ağzıyla olsaydı iyi gidi kız.
Eli de ağzı.
Ay.
Arkadaşlar size el dedi, farkında mısınız? Hepiniz el oldunuz, el.
Bak bu nasıl yılan, görüyorsunuz değil mi? Bunu böyle sessiz bir şey zannediyor.
<laughs>
Ne fena o.
Hepiniz için varım der, yarın el olursunuz ona göre. <laughs>
Bu böyle bir yılan. Böyle bir fitne. Aynı kaynanasına benziyor.
Ay, bir fitne varsa da sensin.
Ay halam şu an seni görüyorsa diyecek ki
Çıkma ya Allah çürüye.
Sen niye hala hala deyip duruyorsun?
halamın sesi diyecek ki Ümran'ın gelini de aynı Ümran gibi. <laughs> Fena.
Ay! Kendi nasıl bir gelinmiş acaba? Bir de onu kaynanasına sormak lazım.
Ay ay hiçbir şeyi unutmuyor bu kadın, hiçbir şeyi unutmuyor.
Allah'ım unutturmasın bana.
Şimdi Gamze'ye haklı haklı diyenlere sesleniyorum. Tabii ki o da kendine göre haklı ama şimdi yarın bir gün ben o evi böyle kokarken işte şöyle böyle gördüğümde benim psikolojim bozulduğunda biliyorsunuz ki bir saniye sen alışacaksın işte, sen alışacaksın.
Hakkımız söke söke alırız. Alışırsın. Alışırsın. Alışırsın.
Bir zaman sonra biliyorsunuz ki obsesifliğim daha da artıyor. Sonra benim psikolojim bozuluyor. Sonra dersiniz Kadir Bey, Kadir Bey neden modunuz yok?
Alışacağım.
Neden eskisi gibi enerjiniz yok? Biz sizden enerji alıyorduk. Sizin bu düşük gücünüz bizi etkiliyor dersiniz. Ararsınız o neşeli Kadir'i ya.
E gidi kızım diyorsun.
Ya o yüzden iyi düşünün.
E gidi kızım alış.